Evet, merhaba, selamünaleyküm. Ee, hayırlı günler olsun tüm dostlara. Şimdi bir tane SolidWorks'te on modül azdırma dişlisi oluşturacağım. Bunun çalışmasını da e, bir dostumuz istedi. Şöyle bir ayar yapayım. Yeni bir sketch ortamında parça çizimi açıyorum. Buradan istediğim bir düzlemi seçebilirim. Ön düzlemi seçtim. Şurası yüz milim on santim yani olsun. Burası da şuraya dik olsun. Şu şekilde. Şu dış çapım yüz elli milimetre olsun. Delik çapımda olsun kırk milimetre. elli de yapabilirim. Bu şekilde döndürerek bir katı oluşturuyorum. Tabii şöyle yaparsam daha tatlı olur. Daha güzel olur. Şuralara boşluk vermek istiyorum. Şöyle gelsin. Bu şekilde. Bu boşluğu niye verdiğimi biraz sonra anlatacağım. Burası olsun altı milimetre. Sadece buradaki helisi anlatmak maksadıyla bunu çiziyorum. Burada bir helis olması gerekiyor. Şurası da olsun seksen beş milimetre. Tabii C T R L'ye basıp bununla bu çizgimiz aynı doğrultuda olacak. Şuralarda koparıyorum.
Evet. Şu şekilde. <clears throat> Şimdi burada bir helis oluşturmam gerekiyor öncelikle. Bu helis için nerede? Uzun zamandır çizim yapmıyorum. Ben de bulamadım yerini açıkçası. Ee, şimdi öncelikle şurada bir düzlemi seçip karşıma alıyorum. Çizim e, sekmesi altında bir daire oluşturacağım. Bu çap uygundur. Ondan sonra unsurlar sekmesi altında eğrilerde helisel, tabii gözükmüyor şu anda, helis ya da spiral seçeneğini tıklayıp şu şekilde buraya geliyorum. İşte yönü ters çevir seçeneği var. Devirler var. Kaç devir döneceği. Burada adım var. Adımımız on milim. İstersek bunu yirmi yaparız. Yani şeye göre değişir. Buradaki helis açmak istediğimiz e, dişli çarkın helisine uygun olmalı. Onu artık hesaplan kaç hatve dönecek onu bilmemiz gerekiyor. Buradaki devirlerden bunu istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Bu şekilde. Böyle onay veriyorum. Şöyle bir şuradan başlayıp şu düzlemden yani başlayıp böyle sonsuza doğru giden bir tane helisel oluşturdum. Referans geometrisinden düzlemi seçip öncelikle burayı, sonra da şurayı seçip karşıma alıyorum. Burayı, buraya karşıdan bakacağım. Tabii helisim şu şekilde, şu formda olsun istiyorum. Bunun da bir ölçüsü var aslında. Hani ne kadar olmasını istiyorsam o kadar. Şurası altı olsun. Şurası on beş olsun.
Şuradan şuraya da şöyle diklik vereyim. Şuralara radyüs kırabilirim. İki radyüs kırayım. Tabii burayı bu düzlemde çizdiğim için şu üstte olacak. E, derinlik vermem gerekecek. Bu derinliği buradan ayarlamam lazım. Baştan yanlış yaptık. Şuraya geleyim. Boşta çizmem gerekiyor bunu. Şöyle, şöyle şu şekilde. Şuraya düz diyelim. Bununla şu düz diyelim. Şuraya bu şekilde. Yani bu açıları vermem gerekiyor normalde de maksadım sadece helisi göstermek. Helisli bir şekilde çizim olsun istiyorum. C T R L'ye basıp bir buraya, bir de şuraya tıklayıp şöyle de yapabilirim. Ee, şurayı yanlış yaptık. Şurada çizeyim bitsin. Böyle bir çizim oluşturdum şimdi. Şunu yukarı alayım. Yani şuradaki derinlikle buradaki derinlik, şurası merkez. Şuranın merkezi. Bu şimdi döndüğü zaman daha iyi anlatacağım. Şu şekilde şöyle aldım. Unsurlardan kıvrımlı kesi seçip önce bunu, sonra da bunu seçiyorum. Sonra onay veriyorum. Onay verdiğimde tabii şunları da görünmez hale getiriyorum. Bu şekilde bir helisim oluştu bak. Şöyle karşıma alıp bunu sadece helisin nasıl yapıldığını, yani modülde helisin olması gerektiği, şöyle yapalım. Şunu da aynalayalım bu tarafa. Önce bu, sonra şurası. Burayı birleştireyim. Buraya da bir daire oluşturayım şöyle.
Objeleri bu da bu çıktı şimdi. Ben şimdi çoğaltacağım. Dairesel olarak kaç tane istiyorsam bu arayı. Şunu seçmemişiz tabi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mi? Şu anda tamam olması lazım. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneymiş. Geri gidelim. Şunu da şunu seçtim. Kaç tane? altı tane. Evet. altı tane. Ve buradan ekstrüzyonla kes. İstediğin derinlikte kes gitsin. Şöyle baktığın zaman şurada helisi görmen lazım kardeşim benim. Onu demeye çalıştım sana. Gördün mü? Şuradaki helisi görmek gerek. Diyeceksin ki bu daha derin olsun istiyorum. O zaman şu düzleme gelip şuraya daha doğrusu burada düzenleme yapacaksın. Karşımıza alalım. Bunu aşağı doğru indirebilirsin böyle. Daha derin olsun. Şöyle aşağı indirelim. Şöyle geniş. Gördün mü? Yani istediğin kadar derin yapmak senin elinde. Tamam dediğin zaman böyle bu şekilde açılı. Tabi diyeceksin ki bu açı uygun olmadı. Hemen şöyle gelirsin tekrardan. Karşına alacaksın burayı. Tam eşit olmasını istiyorsan Tam şunun ortasından şuraya. Bak şunun ortasına düzlem tıklıyorsun. Düz yap diyorsun. Bu düzeliyor. Böyle kapattığımda da eşit olmuş oldu. Bak küçükten başlayan bir helis var, görüyor musun? Şu şekilde yaparsam inşallah işine yarar. Yani helisi öğrenmen gerekiyor. Helisli kesmeyi. Hadi Allah'a emanetsin kardeş, görüşürüz.